Ziyaretçileri Anıtkabir'e hazırlamak manasına gelmektedir. Hemen Aslanlı yolun başında ise bizleri heykel grupları karşılamaktadır. Dişlerini ve pençelerini göstermektedir. Bu ise Türkiye Cumhuriyeti sınırlarına herhangi bir saldırı aşamasında asla geri çekilmeyeceğimiz anlamına gelmektedir. Sağ tarafta ise erkek heykel grubu, sağ tarafta kapısı ve miğferiyle.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve Cumhuriyetimizin kuruluşunda, Kurtuluş Savaşı'mızda, vatanımızın kurtarılmasında emeği geçen, kan veren, can veren, alın teri akıtan tüm büyüklerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Ruhları şad olsun. Her Türk genci en az bir defa Anıtkabir'e gelmeli, burayı görmeli, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ziyaret etmeli. Çünkü burada Cumhuriyetimizin nasıl kurulduğuna ilişkin, vatanımızın nasıl kurtarıldığına ilişkin çok fazla değer var, çok fazla delil var.